Baran beni tanırsa mahvolurum. Yer yarılsa da yerin dibine girsem keşke.
Bıyıklı gözlükler var ya, ondan taksaydın da hiç dikkat çekmezdin o zaman.
Ben senin gözünde nasıl bir adamım Dilan? Çapkın, hamile karısı evdeyken hovardalık yapacak bir adam mıyım?
Ondan değil.
Niye peki o zaman Dilan?
Kendime güvenmiyorum. Beğenmiyorum da ondan. Sen her zaman çok güzelsin.
E abi kıskanmış. Kısacası bu yani.
Bu sefer durum fena gibi.
Hem de nasıl?
Kocamın gönlünü alacağım.
Ne yapacaksın?
Aklımda bir fikir var.
Seni tek bir şartla affederim.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.